Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ajurlu çok güzel bir örgü modelinin anlatımını yapacağım hanımlar. Ben örgüm için öncelikle böyle bir miktar lastik ördüm. Lastik uygulaması yaptım. Örgümü daha öncesinde böyle bir ince iple denemiştim. Simli ince bir iple denedim. Bu şekilde hanımlar. Örgü modelimiz böyle. Hanımlar bu modeli çeyizlik yeleklerde, sonrasında hırkalarda, kazaklarda, gerekirse bebek örgülerinde bile kullanabilirsiniz. Çok güzel, çok şık bir model. Ajurlu. Bu şekilde hanımlar, ince iple duruşu böyle oldu. Arka yüzden görüntüsü de örgümüzün böyle. Ben burada 4 model üzerine gösterdim. 1, 2, 3, 4. Şimdi sizlere biraz daha kalın bir iple 3 model olarak anlatacağım bu şekilde. Hanımlar modelimiz 6 ilmek ve katları üzerine kuruluyor. Siz 6 ilmek ve katları olarak ilmek atarsanız, bir de ikişer de yanlara kenar ilmeği atarsanız modeliniz tam denk gelecektir hanımlar. Sizler dilediğiniz lastik üzerine modeli uygulayabilirsiniz. Hemen modelimize başlayalım. Öncelikle bir ilmek örmeden alıyorum hanımlar. Ön yüzde başlıyoruz. Modelimiz 8 sıradan oluşuyor. Ajurumuz önce sola doğru sonra sağa doğru kayıyor. Toplamda 8 sırada tamamlanıyor. Modelimizin ilk sırasındayız. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen yanına 2 ilmek daha düz örüyorum. Şimdi hanımlar ajurumu yapacağım. İpimi şişime bir kere doluyorum. Öndeki iki ilmeğimi birlikte böyle sola doğru keserek örüyorum. İlk modelimizi yaptık. Şimdi arada 4 ilmeğim var. 4 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi ikinci modelimi yapacağım. İpimi şişime bir kere doluyorum. Ajurumu yapıyorum. Öndeki iki ilmeğimi birlikte keserek örüyorum. Yani sola doğru kesim yaptık. Yeniden 4 tane ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. İpimi şişime bir kere doluyorum. Öndeki iki ilmeğimi sola doğru keserek örüyorum. Şişimde son 5 ilmeğim kaldı. Kalan 5 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ön yüzde ilk sıramızı tamamladık hanımlar. Geri dönüyoruz, arka yüzdeyiz. Arka yüzde hanımlar yine sağa doğru kaymaya devam edecek modelimiz bu şekilde. Bu sıramızda hanımlar bakın burada ajurumuz vardı. Ajurumuzdan önceki iki ilmeğime kadar öreceğim. Bakın ajurum bu. Onun önündeki iki ilmeğime kadar öreceğim. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ardından bir ilmek ters ördüm. İkinci ilmeğim 3. Bakın burada ajurumdan önceki iki ilmeğime kadar ördüm. Hanımlar burada yapacağımız işlem şu. Önde iki ilmeğimiz var. Şu ikinci ilmeğimizi bakın. İkinci ilmeğimiz ön yüzden gelecek şekilde. Bu ilk ilmeğimiz arka yüzden gelecek şekilde bakın. Şöyle iki ilmeği buraya yer değiştirdim. Sonra bu iki ilmeği tersten keserek örüyorum. Tersten kesim yaptım hanımlar buraya. Tekrar ajurumu yapıyorum. Arka yüzde de ajura devam ediyoruz. İpimi şişime doladım. Şimdi 4 ilmek öreceğim ters olarak. 1, 2, 3, 4. Bakın hanımlar, ajurumdan önceki iki ilmeğime yine geldim. Bak birinci ilmeğim var, ikinci ilmeğim var. İkinci ilmeğimle birinci ilmeğimi şöyle kesim yapacağız hanımlar. Bakın. Şu ikinci ilmeğim ön yüzden gelecek şekilde, ilk ilmeğim de arkadan gelecek şekilde. Bakın şöyle ikisini yer değiştiriyorum. Sonrasında bu iki ilmeğimi tersten keserek örüyorum. Bu şekilde. Tekrar hanımlar buraya ajurumu yapmayı unutmuyorum. Yeniden 4 ilmek ters öreceğim. 1, 2, 3, 4. Devamında bakın ajurumdan önceki iki ilmeğim var. Bu ikinci ilmeğim şöyle patiğimin pardon patik diyorum, hep patik örmeye alıştığım için. Örgümün ön yüzünde olacak şekilde bakın. İlk ilmek de arka yüzde olacak şekilde şöyle yer değiştiriyorum. İkisini tersten keserek örüyorum. Buraya kesim yaptıktan sonra ajurumu yapıyorum ve şişimde kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüzde ikinci sıramızı bu şekilde tamamladık hanımlar. Şimdi geri dönüyoruz. Ön yüzdeyiz. Modelimizde üçüncü sıramızı yapacağız. Bu aşamada yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ajuruma kadar öreceğim hanımlar. Sayarak gidelim. Kenar ilmeğimden sonra bakın ikinci ilmeğimi de ördüm. 3, 4. Bakın ajurlu ilmeğimi de örüyorum. 5. Hemen buraya bir ajur yapıyorum. İpimi şişime bir kere doladım. Öndeki iki ilmeğimi kesiyorum. Bakın burada 1, 2, 3 tane ajurumuz oldu. Arada yine 4 ilmeğim var. 1, 2, 3 ve ajurlu ilmeğimi de örüyorum. 4. İpimi şişime yeniden doluyorum. Öndeki iki ilmeğimi burada sola doğru kesim yapıyorum. Arada yine 4 ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. İpimi şişime doluyorum. Şu öndeki iki ilmeğimi birlikte sola doğru kesim yapıyorum. Şişimde kalan 3 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ön yüzde 3. sıramızı tamamladık hanımlar. Şimdi arka yüzdeyiz. Ördükçe kendini gösteren bir model. Arka yüzde ve 4. sıradayız hanımlar. Yine ajurumdan öndeki iki ilmeğime kadar öreceğim. Bakın ajurum burada, öndeki iki ilmek. Yani kenar ilmeğimi alıyorum. Hemen yanına bir ilmek ters ördüm. Bakın ajurumdan önceki iki ilmeğim. Bu hanımlar ikinci ilmeğimi yine karşıdan gelecek şekilde diğer ilk ilmeğimi de arkadan şöyle alıyorum. Yer değiştiriyorum. Bu ilmeklerimi hanımlar tersten keserek örüyorum. Hemen ajurumu yaptım. Arada 4 ters ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. Tekrardan ikinci modeli yapacağız. Bakın ajurumdan önceki iki ilmek var burada. Bu ikinci ilmeğim ile ilk ilmeğimi bakın şu şekilde yer değiştiriyorum. Şöyle. Sonrasında bu iki ilmeğimi tersten keserek örüyorum. Hemen ajurumu yapıyorum. İpimi şişime doladım. 4 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. Yeniden üçüncü modelimi yapacağım. Öndeki iki ilmeği bakın şu şekilde yer değiştiriyorum. Sonrasında bu ikisini tersten keserek örüyorum ve hemen ajurumu yapıyorum. Şişimde kalan diğer ilmeklerimi de ters olarak örüyorum hanımlar.
Sonuncu ilmeğimi de yine ördüm. Geri dönüyorum. Hanımlar şöyle baktığımız anda ön yüzde 4 tane ajurumuz oldu. 1, 2, 3, 4. 4. sırayı tamamladık. 5. sıradan itibaren bu defa da hanımlar sağa doğru kesimler yapacağız. Bu şekilde zikzak modelimiz sağa doğru kayma yapacak. Hemen anlatayım sizlere onu da. Öncelikle kenar ilmeğimi aldım. Sonrasında hanımlar bu ajurumdan önceki bir ilmeğime kadar öreceğim. Yani kenar ilmeğimle birlikte toplam 5 ilmek örüyorum. Şu ikinci ilmeğim. 3, 4, 5. Bakın burada bir tane normal ilmeğim var. Bir de ajurlu ilmeğim var. Hanımlar bu ajurum ile bu ilmeğimi, öndeki ilmeğimi yer değiştireceğim. Kesim yapacağım. Sağa doğru kesim. Ajurlu olan ilmeğimi bu ilmeğimin üzerine getirip bırakıyorum. İkisini birlikte hanımlar burada ilmek yönü düzgün gelmeyenler düzeltebilirler burada. İkisini sağa doğru kesim yapıyorum. Hemen ajurumu yaptım. İpimi şişime bir kere doladım. Bakın bu defa ajurlarımız sağa doğru kayıyor. İpimi şişime doladım. Arada 4 ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. Yine bakın burada bir tane normal düz ilmeğim, bir de ajurlu olan ilmeğim var. Bu ajurlu olan ilmeğim ile düz ilmeğimi şöyle bakın yer değiştiriyorum. Düz ilmeğimi, ajurlu olan ilmeğimi düz ilmeğimin üzerine getirip bıraktım. İkisini birlikte kesiyorum. Sağa doğru kesimimi yaptım. İpimi şişimi bir kere doluyorum. Arada 4 ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. Diğer modelimi de aynı şekilde yapacağım. Bakın ajurlu ilmeğim ile hemen sağındaki düz ilmeğimi sağa doğru kesim yapacağım. Şöyle ve ajurumu yapıyorum. Yani ipimi şişime doladım. Kalan 3 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Modelimizde 5. sıramızı yaptık hanımlar. Geri dönüyorum. Şimdi modelimizde 6. sıradayız. Bu sıramızda hanımlar ajurlu olan ilmeğime kadar ters öreceğim. Bakın 6. sıramızda kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen yanındaki ilmeğimi ters ördüm. 3. ilmeğimi de ters ördüm. Kenar ilmeğiyle birlikte 3 ilmek oldu. Ajurlu ilmeğimi de ters olarak ördüm. Tekrar ipimi şişime bir kere doluyorum. Yani ajurumu yapıyorum. Hemen öndeki iki ilmeğimi hanımlar bu defa tersten keserek örüyorum. Ön yüzde sağa doğru kesim oluyor. Kesim yapmış gibi görünüyor bu şekilde. Tekrardan 4 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. Ajurumu yapıyorum. Öndeki iki ilmeğimi tersten keserek örüyorum. 4 ilmek ters öreceğim. 1, 2, 3. Ajurlu ilmeğimi de ters örüyorum. 4. İpimi şişime doladım. Yani ajurumu yaptım. Hemen buradaki iki ilmeğimi tersten keserek örüyorum. Şişimde kalan son 4 ilmeğimi de ters olarak örüyorum.
6. sıramız da bu şekildeydi hanımlar. Geri dönüyoruz. Şimdi 7. sıradayız. Sağa doğru kesimlerimize devam edeceğiz. Bakın sola doğru kesimlerimizi yapmıştık. 4 tane ajurumuz oldu. Sağa doğru kesimlerimizi yaptık. 1, 2 tane ajurumuz oldu. Şimdi 7. sıramızı yapacağız. Öncelikle kenardaki ilmeğimi örmeden aldım. Ajurumdan önceki 2 ilmeğime kadar öreceğim hanımlar. Kenar ilmeğimi ördüm. Hemen yanına 2 ilmek daha ördüm. Bakın ajurumdan önceki 2 ilmeğim. Bu 2 ilmeğimi alıyorum. Bakın ajurumdan önceki 2 ilmeğim. Bu iki ilmeği şu şekilde ilmeklerin yönü denk, düz gelmediği için, denk gelmediği için ben düzelterek örüyorum. Bu iki ilmeği aldım. İkisini sağa doğru kesim yapıyorum. İpimi şişime bir kere doladım. Arada 4 tane düz ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. Bakın yine ajurumdan önce 2 ilmeğim var. Hanımlar sağa doğru kesimleri şöyle de yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde de sağa doğru kesimlerinizi yapabilirsiniz böyle. Sağa doğru kesimimi yapıyorum. Ajurumu yaptım. 4 ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4. Tekrardan bu öndeki iki ilmeğimi sağa doğru şöyle kesim yapacağım. Ben bu şekilde biraz zorlanıyorum ama şöyle içten girerek sağa doğru kesimimi yapıyorum. Ajurumu yaptım. 4 kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde. 7. sıramızda böyle tamamladık hanımlar. Geri dönüyoruz. Arka yüzdeyiz ve 8. sıradayız. Ajurlu ilmeğime kadar olan ilmeklerimi ters öreceğim. 8. sıramda. Bakın ajurlu ilmeğimi de yine ters ördüm. Ajurlu ilmeğimi ördükten sonra tekrardan ipimi şişime doluyorum. Ajurumu yapıyorum. Öndeki iki ilmeğimi tersten keserek örüyorum. Arada 4 ilmek ters öreceğim. 1, 2, 3, 4. Tekrardan ajurumu yapıyorum. Öndeki iki ilmeğimi tersten keserek örüyorum. Arada 4 tane ters ilmeğim var. 3, 4. Tekrardan ajurumu yapıyorum. Öndeki iki ilmeğimi tersten keserek örüyorum. Kalan iki ilmeğimi de ters olarak örüp 8. sıramızı da tamamlıyoruz. Hanımlar modelimizin epitopu bundan ibaretti. Şimdi sil baştan birinci sıradan itibaren modelimize başlayacağız. Birinci sırada nasıl yaptıysak yine devamında aynı şekilde getireceğiz. Birkaç sıra daha sizlerle yine örmek istiyorum. İlk modelimizi yaparken bakın birinci sırada ilk 3 ilmeğimizi örmüştük. Kenar ilmeğim 1, 2, 3. Bakın ajurlu ilmeğime kadar ördüm. Yeniden burada ajurumu yapıyorum. İpimi şişime bir kere doluyorum. Tekrardan sola doğru kesimlerimiz başlıyor. Ajurlu ilmeğim ile solundaki iki ilmeğimi birlikte sola doğru keserek örüyorum. Arada 4 ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. Tekrardan ajurumu yapıyorum. Buradaki ajurlu ilmeğim ile öndeki ilmeğimi, yanındaki ilmeğimi birlikte sola doğru keserek örüyorum. Arada 4 ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. Ajurumu yapıyorum. Öndeki iki ilmeğimi böyle birlikte sola doğru kesim yaparak örüyorum. Üçüncü modelimizi de yaptık. Şişimde kalan son 5 ilmeğimi de düz olarak örüyorum.
Modelimizde hanımlar tekrardan birinci sıramızı tamamladık. Tekrardan geri dönüyoruz. İkinci modelimizdeki ilk sıramızdı bu. Şimdi ikinci modelimizdeki ikinci sıramızı yapacağız. Hanımlar bu aşamada ajurlu ilmeğimden önceki iki ilmeğime kadar öreceğim. Ajurlu ilmeğim burada, önceki iki ilmeğim bu. Yani kenar ilmeğimle birlikte toplam burada 4 tane ters ilmeğimi örüyorum. Sonrasında bakın şuradaki ilmeğimi alıyorum. Şöyle bakın ikinci ilmeğimi alıyorum. İlk ilmeğimle şöyle yer değiştiriyorum. Ardından bu ikisini tersten keserek örüyorum ve hemen ajurumu yaptım. Tekrar 4 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Yeniden öndeki iki ilmeğimi yer değiştirerek öreceğim arka yüzde. Bakın şöyle yer değiştirme işlemini şu şekilde yapıyoruz. Şöyle. İkisini tersten kesiyorum. Ajurumu yapıyorum. Arada 4 ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. Tekrardan bakın ajurlu ilmeğimin önündeki iki ilmeğim var. Hemen buradaki ilmekleri şöyle yer değiştiriyorum. Ardından iki ilmeği tersten kesiyorum. Ajurumu yapıyorum. Kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi geri döndük. İkinci modelimizdeki üçüncü sıramızdayız hanımlar. Sola doğru kesimlerimize devam edeceğiz. Bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. Ajurlu ilmeğime kadar öreceğim. Bakın ajurlu ilmeğimi de yine örüyorum. Tekrardan ajurumu yapıyorum. Öndeki iki ilmeğimi kesiyorum. Burada bakın 1, 2, 3. ajurumuz oluyor. Her 4 ajurda bir ajurların yönleri değişiyor hanımlar. Şimdi 4 ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4. Ajurumu yapıyorum. Öndeki iki ilmeğimi kesiyorum. 4 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4. Ajurumu yapıyorum. Öndeki iki ilmeğimi kesiyorum. Şişimde kalan 3 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Geri dönüyoruz hanımlar. Şu ikinci modelimizin dördüncü sırasını anlatacağım şimdi. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen ajurumdan önceki iki ilmeğime kadar öreceğim. Hemen buraya bir ilmek daha ters ördüm. Bakın ajurumdan önceki iki ilmeğim burada. Yine burada bakın şöyle ilmekleri yer değiştiriyorum. Şöyle tersten keserek örüyorum ikisini. İpimi şişime doladım. Yani ajurumu yaptım. 4 ilmek ters öreceğim. 1, 2, 3, 4. Tekrardan bakın öndeki iki ilmeğim. Hemen şu ilmeğimi alıyorum. İkinciyi ön yüzden ikinci ilmeğim üstten gelecek şekilde böyle yer değiştiriyorum. İkisini tersten keserek örüyorum. Ajurumu yapıyorum. 4 ters ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. Bakın yeniden ajurumdan önceki iki ilmeğim. Yine burada ilmekleri yer değiştirerek tersten kesme işlemi yapacağım. Ve ajurumu hemen yapıyorum, unutmuyorum. Kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Bu şekilde. Şimdi geri döndük. Hanımlar bakın burada 1, 2, 3, 4 tane ajurumuz oldu sola doğru kesimde. Şimdi sağa doğru kesimlerimize başlayacağız tekrardan. 5. sıramızı yapıyoruz yani modelimizde. Bu aşamada hanımlar bakın kenar ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. 3, 4, 5. 5. sıramda bakın bir düz ilmeğim ile bir de ajurlu ilmeğim var. Bu iki ilmeğimi sağa doğru kesim yapacağım. Ajurlu ilmeğimi alıyorum. Bu ilmeğimin önüne getirip bırakıyorum. İkisini birlikte keserek örüyorum. Ajurumu yapıyorum. Arada 4 ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. Yeniden bakın önde 2 tane ilmeğim var. Biri ajurlu, biri normal ilmek. Ajurlu ilmeğimi normal ilmeğimin önüne getirip bıraktım. İkisini birlikte keserek örüyorum. İpimi şişime doladım. Arada 4 ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. Tekrardan bakın bir ajurlu ilmeğim var. Bir de normal ilmeğim var. Ajurlu ilmeğimi normal ilmeğimin önüne getirdim. İkisini keserek örüyorum ve sağa doğru kesimimi yaptım yani. Ajurumu yapıyorum. Kalan 3 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Modelimizde 5. sıramız da böyleydi. Geri dönüyorum. İkinci modelimin 6. sırasında arka yüzde anlatacağım. Bu aşamada ajurlu ilmeğime kadar ters öreceğim hanımlar. Bakın. Hemen ajurlu ilmeğim var. Onu da ters olarak ördüm. Bu sırada hemen bu defa artırma yapıyorum. Öndeki iki ilmeğimi tersten keserek örüyorum. Arada 4 tane ters ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. Yeniden artırma yaptım. Öndeki iki ilmeğimi tersten kesiyorum. Arada 4 ilmeğim var. 1, 2, 3. Ajur ilmeğimi de ördüm. 4. Tekrar ajur yapıyorum. Öndeki iki ilmeğimi tersten keserek örüyorum. Kalan 4 ilmeğimi de ters olarak örüyorum. 6. sırayı tamamladık. Geldik şimdi patiğimizin, patik diyorum halen, <laughs> örgümüzün ön yüzüne. Ve 7. sıramıza. 7 yıl, yani yıllardır patik örüyorum. O yüzden hep patikte kaldı aklım. Örgüye de alışacağım inşallah. Ve 7. sıramızda hemen devam ettiriyorum hanımlar. Yine kenar ilmeğimi aldım. Bu ajurumdan önceki iki ilmeğime kadar örüyorum 7. sıramda. Bakın. Kenarda toplam 3 tane ilmeğimi ördüm. Ajurumdan önceki iki ilmeğim. Şu şekilde içten girerek de sağa doğru kesim yapılıyordu hanımlar. Ya da şu ikinci ilmeği artık nasıl rahat kesebiliyorsanız ilkinin önüne getirip bırakıyorum. İkisini birlikte keserek örüyorum. İpimi şişime doladım. Arada 4 ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. Yine öndeki iki ilmeğimi alıyorum. Bakın ajurumdan önceki iki ilmeğim. Sağa doğru kesim yapıyorum. İpimi şişime doladım. Arada 4 ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. Tekrardan öndeki iki ilmeğimi alıyorum. Sağa doğru kesim yapıyorum. Ajurumu yapıyorum ve şişimdeki 5 ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Şimdi arka yüzdeyiz hanımlar ve ikinci modelimizin 8. sırası, yani sonuncu sırasını yapıyoruz. Yine arka yüzde ajurlu ilmeğime kadar ters öreceğim. Bakın burada ajurlu ilmeğim, onu da ters ördüm. Tekrardan ajur yapıyorum. Öndeki iki ilmeğimi tersten kesiyorum. Arada 4 tane ters ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. Ajur yaptım. Öndeki iki ilmeğimi tersten kesiyorum. Arada 4 ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. Ajurumu yapıyorum. Öndeki iki ilmeği tersten kesiyorum ve şişimde kalan iki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bu şekilde hanımlar. İkinci modelimizi de bitirdik. Şimdi hemen modelimizin birinci sırası diye tekrardan başlayacağız. İki modeli ben size detaylı olarak anlattım. Devamında artık kafanız karışacak olursa modelin birinci bölümüne ya da ikinci bölümüne baştan sona bakarak diğer modelleri de rahatlıkla kurabilirsiniz. Modelimiz bu şekildeydi. İnce iple yapılmış hali böyle. Çeyizlik yeleklere bu şekilde duracaktır hanımlar. Bu da biraz kalın iple yapmış olduğum modelim. Arka yüzden yine hemen görüntüsünü de göstereyim. Arka yüzden bu şekilde görünüyor. Her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz ajurlu çok şık bir model. Evet hanımlar, elimden geldiğince sizlere modelimi anlatmaya çalıştım. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.